Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü Düzce'yi ziyaret eden ve Batı Karadeniz'in tek antik tiyatrosu olan Konuralp Antik Tiyatro'yu inceleyen Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un kentin tarih turizmini yakından ilgilendiren iki önemli söz verdiğini açıkladı. Başkan Faruk Özlü, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'u Düzce'mizde misafir ettik. Bakanımız iki önemli konuda bize sevindirici haber verdi. Kazıları tamamlanma aşamasına getirdiğimiz Konuralp Antik Tiyatrosu'nu 2 yıl içerisinde restore edeceğiz. Düzce'ye yakışır çok güzel bir müze inşa edeceğiz. Değerli bakanım, sizlere teşekkür ediyorum. Düzce ve Düzce'nin kalbi Konuralp size minnettar dedi.
Her ne kadar kentin erken tarihi M.Ö. 5. yüzyıla kadar gidiyorsa da, Helenistik surlarımız olsa da tiyatronun inşası erken imparatorluk döneminde. Yani M.Ö. bölge 63 yılında Bitinya bölgesi olarak, eyalet olarak Roma'ya bağlanıyor.
Değerli bakanım, biz bu kazıya başladığımızda sadece şu siyah kısımlar vardı.
Tamam.
Beyazların tamamı bu dönem ortaya çıktı.
Yani siz %80'ini falan tamamlar mısınız, %75'i? Orkestranın ne durumundasın?
Orkestra tamam.
Sayın Bakanım, kazıların yapıldığı orada işçiler çalışıyor. Sadece orası kaldı. Efendim, müze içinde düşündüğümüz yer şu karşı ağaçların olduğu yer.
Tamam.
Yani şu karşısı.
Tamam.
Orası eski hastane. Yani şey hastanesi, verem hastanesiydi. Müze içinde size arz ettiğimiz yer şu karşı yer. Yani karşıdan burası. Evet.
Biz onay veririz. Etkinlik merkeziniz olur burası.
Tabii Karadeniz'deki yani 150 tiyatro var Anadolu'da.
Evet.
Karadeniz'deki iki tiyatrodan bir tanesi ve en iyi korunanı. Diğeri Tios'ta burası.
Az önce gördük tiyatrodakini de Sayın Bakanımız.
Evet, gördünüz.
Tamam.
Bu en iyi korunanı. Çok güzel.
Tamam hocam, sen projeni hazırla, biz uçuracağız seni.
Tamam.
Karar ver.
Julius Proclus bu yapıyı kendi cebinden yaptırıyor. Kime adıyor? İmparator Hadrian'a, onun hanesine, Roma senatosuna ve Roma halkına bunu adıyor. Bunu yazıttan biliyoruz, bir kısmı korunmuş olsa da en azından Hadrian döneminde cephenin yenilenmiş olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar yapı August dönemi olsa. Stratonikeia'da çok iyi biliyoruz. Tylos'tan çok iyi biliyoruz. Kremna'dan çok iyi biliyoruz. Kübra'dan çok iyi biliyoruz. Orada tapınaklar var. Burada ise bir Dionysos kült alanı oluşturulmuş burada. Büyük ihtimalle kaidenin üzerinde Dionysos'un kült heykeli yer alıyordu. Burada iki tane çam ağacını görüyorsunuz. Orada bir tambur asılı ve bir panflüt asılı. Şeylerde, panterlerde ve aslanlarda Dionysos'un kutsal hayvan.
Neresi? Düzceli. Herkes Düzceli mi?
Düzceli. Ama memleket Bulgaristan.